Kim Selen konuğumuz?
Birol Namoğlu.
Efendim?
üç yüz elli abi. Bir tanesi üç yüz elli.
üç yüz elli.
Ben de onu seçeceğini tahmin ettim.
Ya fark etmez. Şeyle. Öyle bir acı geldi ki. <laughs>
Bir Allah Adana'da. Kebap namluda da biraz biber var.
Biraz biber koymuş.
Sizlere tebrikler.
Adana konsepti yarattığın için de sana teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ ol abi. Sağ ol abi. Dürüm alabilirsin. Geldim. Herkese selam, ben Kartal. Bugün kim Selen konuğumuz?
Birol Namoğlu.
Şimdi ucuz, orta, pahalı. Adana dürümleri aldık. Gözleri kapatacağız. Gerçekten pahalı. Parasına değer mi? Fiyatları siz görüyorsunuz. Birol'a soracağım, tahmin edecek. Fiyatlar çok ütopik. Şimdi hemen çağıralım. Abi! <laughs> Gel abi.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Buyur abi, buyurun. Şöyle oturalım. Çok heyecanlıyım. İlk defa yanında biriyle burada tadım yapıyorum. Nasılsın abi?
İlk konuklu çekimi.
İlk konuklu çekim abi. Şimdi abi şöyle bir şey yaptık. Üç tane dürüm söyledik. Ucuz, orta, pahalı.
Üf, açım da zaten efsane.
Güzel. Süper.
Tamam.
Peki tahminlerini alalım. En pahalı ne kadardı sence?
En pahalı ne kadardırı işte bilmiyorum. Şimdi bak kör tadım değil, bence bu şeylere kör bakmak lazım. Yani kapatıp bakmak lazım fişlere falan. Çünkü eminim bayağı bir servet vermişsindir.
Çok servet değil de evet.
Ee...
Yani ben hayatımda en fazla para verdiğim dürüm oldu kendisi. Ama ben bu kadar beklemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ne kadardır abi tahminen?
Vallahi şimdi şeyden gidelim. Ee, en son benim e, Bodrum'da sevdiğim bir yer var. Şirin Döner, böyle gece artık gece sonu dürümcüsü. Orada bile yüz lira olduysa doksan yüz lira ve içinde çok az var ve sebzeli. Herhalde iyi bir dürüm yüz elli iki yüz olur herhalde, yüz elli vardır. yüz elli var mı?
Abi sen ortaya yaklaştın, öyle söyleyeyim.
Ortaya yaklaştım.
<laughs> Evet abi.
Ortaya yaklaşmak güzelmiş. Ya böyle, böyle oldu. Et ye, ye işte yemiyoruz.
Ne yazık ki abi. Ben söyleyeyim fiyatları istiyorsan sana.
Söyle.
üç yüz elli.
Efendim?
üç yüz elli abi. Bir tanesi üç yüz elli.
üç yüz elli.
Bilmiyorum içinde ne var. Altın. Nusret'in kebapçısı.
üç yüz elli.
Aynen. Nusret bir kebapçı var. Adı kebapçı.
Altın falan mı var içinde?
Ya bilmiyorum. Genelde koyuyor ama buna koydu mu bilmiyorum. O bu yüz altmış mıydı Selen?
yüz seksen.
yüz seksen T L orta. En ucuz da isminden anlayacağın üzere Kardeşler. Bütün kebapçıların en ucuzu olur kendisi ve yüz T L'de o. Şimdi abi. Bence başlayalım ufaktan.
Başlayalım.
Seç abi. Onu mu seçtin? <laughs> Ben de onu seçeceğini tahmin etmiştim.
Aa, fark etmez.
Yok yok.
Yani hepsini seçeriz canım.
Bu sıcakta bunu taktırma insan.
Önemli olan dürümü seçmek.
Aynen. Evet abi. Ben taktım. Selen.
Kartal mükemmel görünüyorsun.
Teşekkürler, sağ ol. Açayım bunları da.
Aç.
Dur gözlerim göreyim ben.
Biri kapalı kalmış.
Kapalı mı kalmış? Tamam, açtım şimdi.
Evet.
Hadi.
Buyurun.
Şimdi bu bir numara. Neyse biz bakacağız buna.
Ne olduğunu bilmiyorum ben de. Deniyorum.
Tamam abi.
Aa, ayran almıştım.
Güzel. Şeyli. Hoş.
Uf, acı bu be.
Hmm.
Çok acı bu.
Bu bayağı acı da.
Oğlum bu nasıl adam?
Ama bu benim bildiğim bir tat gibi.
Bence bunu daha önce yedin. Sen...
Meksiko, El Salvador.
Aa, tamam, Meksika hesabı olur, bu ciddi.
<laughs>
Selen cidden su var mı ya?
Yok.
Ben ayran getireyim.
Getirsene.
Meksika kadar değil de.
Bu bayağı acı.
E,
Ben hayatımda bu kadar acı Adana yemedim.
yok fena değil. Şey ben sanki bir böyle bir, şimdi bak saçmalıyorsun diyeceksin ama dürümünden falan bunu böyle bir benim buralarda çocukluğumdan beri sevdiğim, e, biz çocukken buralarda zaten bir tane şey vardı, bir iki mekan vardı.
Hı hı.
Ya Venüs'te dondurma yemeye giderdik ya bir yer, şimdi ismini söylemeyeyim orası çıkar çıkmaz. Kebap yemeye gittiğimiz bir yer vardı ve yıllarca oraya gittim. Sanki onunkine çok benziyor ama tam da emin olamadım. Bizim Levent Mahallesi'nde.
Valla bu arada gerçekten göstermedik.
Hakikaten bakacağız. Tamam. Şu hepsini bitirmeyelim.
Aynen. Ben, ben zaten bitiremem.
Değil mi?
Samimi söylüyorum. Bence çok acı.
Yok ya.
Ben en pahalıyı merak ediyorum. Bu en pahalıysa geçmiş olsun. Gerçi Adana da acılı olur. Ama bu kadar da olmaz.
Adana acılı olur.
Daha önce Adana'da yedim ben yani. Bu kadar acı hiç şey yememiştim.
İçindeki biber de acı olmuş olabilir.
Ha, ama yok abi yakıyor.
Yani göremiyorum şu an.
Şu an dudaklarım uyuşuyor.
Göremiyorum. İçindeki biberi el yordamıyla bakabiliyor muyum şu an?
<laughs> Parmaklayıp bak. Su getir. Ölüyorum Selen.
<laughs> Yok be, o kadar o kadar değil ya.
Çok sıcak. Vallahi bana çok sıcak bastı. Zaten sıcak kanter içinde kaldım.
Ben geçen ay Meksika'ya gittim. Orada ne yapacaksın gidersen? Ki gidersin, orada da bir tadım olur.
Acı mıydı?
Valla acı istersen çok acı. Sonuna kadar acı şeyler var ya.
İnanılmaz.
Ama keyifliydi.
Peki Peki mesela böyle normal taco istediğinde sana acılı mı, acılısını mı getiriyor yoksa isteğe bağlı mı?
Böyle büyük böyle bir şeydi. İsteğe bağlı da şöyle bir problem var. İngilizce konuşmuyorlar pek fazla, bilmiyorlardı bizim benim o şeyde. O yüzden anlaşamadık.
Hı hı.
Öyle bir acı geldi ki. <laughs> Ya zaten hakikaten iklim ve şey e, de Adana gibi böyle.
Abi,
<laughs> Tam dedim wow, çok büyük bir Adana'ya geldik.
abi fenaymış.
E, o yüzden bu fena değil yine.
Ben vallahi ben acı geldi ama acı seven için hastası olur bunun bence Adana kebabı.
Bence de. Bak bu, ben bunu beğendim yalnız. <coughs> Bana bir tanıdık geldiği için de olabilir. Söylemeyeceğim şimdi. En sonunda söyleyeceğim sana bunu.
En son söyle abi.
Ama bunu beğendim. Ben bunu yerim bak. Bu olabilir. Bunu yemem.
Yok ben yani görürsem Adana yemem buradan ama Urfa'sını yerim belki.
<laughs> Ya benim tahmin ettiğim yerse ee, döneri bakacağız.
Ama o zaman şöyle yapalım. Hepsini yedikten sonra en son söyle açmadan gözlerini.
Tabii tabii bakacağız.
Olur mu?
Tabii ki.
Açmadan söyle ama.
Tabii ki. Şimdi bu bir.
Geldim.
Selen. Heh, al alıyorum.
Suyumuz şöyle.
Şu an Selen'in evet <laughs> şeyindeyiz. Şu an su olduğunu düşünüyoruz.
Evet ben de güvenip içtim vallahi bilmiyorum.
Öyle yani. Bize öyle bir şalgam veya daha kötüsü var.
Şalgam malgam verseydi acılı.
Tekila da verebilir yani mesela.
Doğru. Selen'im yapmaz öyle şeyler değil mi Selen?
Keşke yapsaydım.
<laughs> Evet.
Evet Selen'cim
Devam edelim mi?
Tabii biri biri biraz şey yaptık.
mümkünse bir kebap üzerine konuşabilecek bütün her şeyi konuştuk. Meksika'ya kadar gittik bir olla.
Çok süper.
Aynen öyle.
Buyurun. Buyurun.
Bu iki numaramız değil mi?
Evet. Oo bak bunun ekmeği elleyince bir güzel geldi.
Şey mi oldu? Dur daha ekmeğe gelemedik.
Ha, bu, bu bir afilli.
Evet abi bak bu, bu normal.
Normal dediğin acılı.
Hayır, daha az acılı abi değil mi? Daha az acılı ya.
Ha, hep acılığı normal. Hı-hı.
Ha.
Sonradan bir bak. Şimdi bir daha <laughs> konuş. Bana acısı sonradan geldi. Ee...
Ulan koskoca rockstar'ı getirdik, göremiyorum adamı ya. Bak başka içerik yapsaydık keşke ya.
<laughs> Ne olsun?
Adamla konuşamıyorum. Abi şöyle yapalım mı? beş yüz binde de gelir misin?
Ne? <laughs> Gelirim. Sen ne zaman istersen.
Ama beş yüz binde gözler açık bir şey yapalım.
Yani ne olur. Ha, gözler açık tadamayalım değil mi?
Gö <laughs>
Biz şey yapalım. Tersini yapalım.
Bu güzel. Ben bunu daha çok sevdim.
Evet, güzel. Bu biraz daha böyle içinde sebze bilmem ne tadı aldık.
Abi şöyle yapalım.
Dolu dolu aldık.
İlkine on üzerinden kaç puan verirsin, ikincisine kaç puan verirsin?
Dur, üçünü de yiyelim. Şimdi e, bu bizim müzik yarışmalarında olur mesela. İlk grup çıkar. E, lise yarışması falan jürisindir.
Doğru söylüyorsun.
Abi beşi veriyorsun. Öbürü beş üzerinden zaten altıyı veremiyorsun. Şimdi dur.
Çok haklısın. Belki de daha iyisi gelecek.
Yavaş yavaş. Bence üçüncüyü de deneyelim.
Doğru söylüyorsun. Yine Birol haklı.
Ben yine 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 değil. Şöyle bu tabak. Evet, geldik.
Öyle.
Evet, hazır mıyız üçüncüye?
Hazırız. Bu arada tutturamamak gibi.
Bu arada ikinci sebzeliydi. İlkinde hiç sebze yoktu.
Onu diyorum aynen. İkincisinde biraz daha böyle domates falan bir tat aldık değil mi?
Aynen. Doğru.
Ama bir de ben mesela etin tadını daha çok aldım. Yalnız bir neyse bakacağız. Bire bir torpil yapabilirim. Öyle bir şeyim var.
Vay be.
Dur bakalım.
Tamam abi. Şimdi bu da sonuncu.
Abi bu sonuncu. Mesela bu da farklı bir dürüm. Değil mi? Farklı bir dürüm.
Hı hı.
Hafif daha şey. Hmm.
Bu da iyi be.
Of.
Ne oldu?
Acısı bana mı denk geldi? Bu da iyi ya. Bu da bayağı iyi. Yalnız evet bir biber denk geldi.
Ben de
Böyle bir şey var değil mi? Denk gelirse biber mahvoluyorsun gibi.
Benim anlamadım. Adana'da biber olur mu içinde ya? Ekstra böyle uzun biber mi koyuyorlar içine? Adana kültürü benim çok yoktur.
Ben Adana'da yediğinde zaten iyi e, Adana'ya baharat dahi koyulmaz derlerdi oradayken biz gittiğimizde.
Abi o zaman şöyle yapalım mı?
Ama tabii Adanalılar daha iyi bilir. Ben ukalalık yapmayayım.
Şöyle yapalım mı abi?
Hı.
beş yüz bin abone olunca Adana'da birlikte video çekelim.
Sen ne diyorsun? Uf.
Olur mu?
Olur. Vallahi çok da güzel yerler. Gideriz. Hepsini yeriz.
Ben bunu sevdim.
Bir iki kilo alır geri geliriz.
Olur abi. Bence okey.
Çünkü Adana veya işte Antep'e çok severiz her yıl.
Adana... Aa dökmüşüm hep.
Abi gittiğinde şey yapıyorsun. Ne yapacağız şimdi? Yemek yiyeceğiz. Tamam yemeği yiyoruz. Sonra ne yapacağız? Hadi yemek yiyeceğiz. Ne yapacağız? Yemek. Ama o kadar güzel ki sürekli yiyorsun. Orada yeriz.
Bir de yemeğini geçtim, tatlısını geçtim, baklavasını geçtim. Hadi dondurması. Her şey çok güzel abi.
Evet.
Keşke gitmişken çekseydik.
Aynen öyle. beş yüz binde. Söz mü söz?
Söz.
Tamam.
beş yüz binde Adana'dayız. Selen.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Bu sözü de aldım.
O yüzden hemen bassınlar tuşlara, beş yüz bine eriş.
Aa, takipçi istemedik.
Ha!
Yine o.
Heh.
<laughs> Yine takipçi istemedik.
İsteyelim abi.
Evet.
Ve yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin gelsin.
Hazır yüz bin olmuşken beş yüz binle Birol'la Adana'da kebap, dürüm, baklava yememizi istiyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Aşağıya da
Hatta bir arkadaşımızı da yanımıza götürelim bak.
of evet Allah tamam.
Oo.
Tamam, abonelerden bir kişiyi de yanımıza götürüyoruz.
Bence okey.
Okey.
Şimdi.
Şimdi abi sonuç.
Şimdi abi. Sonuç. Ya çok duygusal davranacağım. Çünkü bilmiyorum doğru mu ama e, tabii ki anlamam şey mümkün değil ama ilk yediğimizin ben namlı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle mi bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Hı.
İçlerinden bir tanesi namlı evet. Ama o mu bilmiyorum.
Tamam. Tamam. Ben o yüzden orada biraz alışkanlıktan dolayı şey yapabilirim.
Vedat Milor bir.
Heh. E, e, vallahi yok, Vedat abi kadar olamayız da.
Eğer öyleyse helal olsun. <laughs>
E, ben birincinin namlı olabileceğini ve benim en sevdiğim e, alışkanlığın çok fazla olduğu şeylerden, dürümlerden biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden biri onu koyarım şahsen.
Hı hı.
E, diğerlerinin arasında da yani hepsi yakın. Çok büyük farklar bence yok. Ya da varsa da bilmiyorum. Bence yok.
Hı hı.
Ee, ama şimdi sebze de bir tarafta tazeydi değil mi?
<laughs> O benim, benim de kafam karıştı.
İ- ikinci, ikinci yediğimizde ikiye koyarım. Son yediğimizde üçe koyarım.
Güzel abi. Şöyle.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Abi ben acı çok iyi. Ben gerçekten <laughs> etin acılığı benim, ben yiyemezdim yani onu. O yüzden ben onu üçe koyarım ilk yediğimizde. Ama gerçekten aralarında muazzam bir fark yok. En son yediğimiz en güzeli. En böyle yenilebilirdi. on tane yerim ben ilkinden.
Şey, en sonuncusundan.
Sonuncusundan mı?
Sonuncusundan bahsediyorum.
on tane yersin. O zaman biber bana denk geldi. Bu, bu, <laughs> bu arada arkadaşlar hav- İstanbul'da hava zaten kırk derece, acı.
Evet sana da <laughs> hıçkırıyor. Evet şu an bin beş yüz derece, bir de gözler kapalı, bir de acı yedik, bir de Adana kokuyor her yer.
<laughs> Acı.
Ama <laughs> vallahi her şeye rağmen geldi Birol.
Müthiş.
O yüzden tekrar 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 teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim. Ne zaman istersen. Seni çok sevdiğimizi biliyorsun.
Sağ ol abi. Ama mümkünse abi yazın gitmeyelim Antep'e, olur mu? İnşallah beş yüz bin yaza <laughs> denk gelmez.
Tamam, Adana, Antep böyle kışa doğru gideriz. Güzel.
Aa, evet kış olsa çok sevinirim.
Tamam. Anlaştık.
E, gözlükleri çıkaralım artık.
E, dur ben söyledim mi?
Çıkaralım mı? Biz böyle alıştık böyle.
Ha, ikinci, ben ikinci, dur ben ilki söyledim.
Sen dur, sen söyleme. Sen biri söyledin.
Söyle.
Ay, şey, üçüncü namlı, ikinci de işte ikinci yediğim. Tamam.
Sen
Açabilir miyiz artık?
Bir dakika, birinci ne?
namlu olduğuna inandın galiba.
Birinci en son yediğim.
Hı.
Tamam.
E, bence nam, evet abi namlı diye düşündüm.
Sen namlu olduğuna inandın.
Sen öyle bir inandırdın ki beni. <laughs> Sonuncu aynı acı olan, ortadaki de işte ortada kalıyor zaten.
Tamam.
Açabilir miyim?
Hadi bakalım.
Açıyor muyuz?
Allah, her yere dökmüşüm de.
Oo. <laughs> Yalnız enteresan.
Şunları koyayım şuraya. Evet.
Öncelikle namlıyı bildiğiniz için gerçekten tebrik ediyorum.
Gerçekten mi? Vallahi ama çok yani bir tek onu bilebilirdim, <laughs> öyle söyleyeyim.
Helal olsun. Tebrik ediyorum. <laughs> Abi, şu, bir de Cengiz dedi ki mengeyi sever o. Ama menge tam ucuz ve orta pahalı hiçbirine ayır koyamadık.
Me, me, Mengeyi de severim.
Onu.
Aslında yani hepsi hepsi çok güzel bu arada, bilmiyorum şeylerini de. Ee, ama bu alışkanlık yani ben ben
Biraz evet kesin al dedi Cengiz, o yüzden aldım.
ya beş yaşından beri bunu <laughs> böyle ezbere bildiğim için belki üç dört yaşında neyse.
Gerçekten buradan Cengiz'e de teşekkürler. Doğru tespit yapmış.
Vallahi helal olsun.
Son yediğiniz senin seçtiğin Yes Kardeşler.
Ya neden Selen?
Bir dakika. Ha, şimdi görebiliyoruz.
Ben yemin ediyorum neden? Ce- Birol ben
Şu değil mi Yes Kardeşler?
sana ne geldi abi? Bak kebapçı ikinci mi seçtim ben?
Kebapçıyı ikinci seçtin.
Birol kebapçı üçüncü mü seçti abi? <laughs> üç yüz elli lira.
Hayır, Yes Kardeşleri üçüncü seçti.
Ha güzel. Adam damak tadı iyiymiş. Ben abi ne olursa olsun ben en fakir olanı, en ucuz olanı birinci seçiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bunların arasında öyle çok büyük şeyler bence yok yani.
Yok yok kesinlikle yok gerçekten.
Şundan iki tane yerim bunun. <laughs> Yani bu tamam hoş güzel de bundan iki tane yerim yani.
Yani üç yüz elli aynen her türlü yerim.
Vallahi hepsinin eline sağlık.
Ben evet içlerinde de ne olduğunu görmediğim için anlamadım ama bak domates domates koymuşlar buna. Bu hangisi? Yes Kardeşler. Kebapçıda da aynı şekilde var.
Vay be.
Galiba Namlu'da yok bir şeyler.
Yok. Namla direkt biraz biber koymuş.
Evet Namlu'da da biraz biber var. O zaman Birol gerçekten geldiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Süper bir video oldu. bin sekiz yüz elli derece sıcaklıkta bu her yer ışık.
Bir de her yer ışık.
Bu çekimi bitirdiğimiz için ikimize de tebrikler.
Adana konsepti yarattığın için de sana teşekkür ediyorum ve nice nice takipçilere.
Sağ ol abi. Çiğ köfte de yapmak isterdim. Çok sağ ol abi.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Ben yalnız dürümü yiyeyim.
Tamam dürüm al abi.
<laughs>
Dürüm alabilirsin. Haftaya da ne yapmamızı istediğimizi yorumlara yazarsanız, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu haftalık bu kadar. Görüşürüz.